Biraz önceki sohbeti ben kayıt yapmamıştım ama bir kayıt yapmak istiyorum.
He. He.
İznin olursa.
He.
Şimdi bir şeyden bahsettin sen.
Tabii tabii.
Bugün aldığın bir hisse senedinden bahsettin, sattın. Rubens aldım demiştin.
Evet. Rubens Tekstil aldım 28'den yerine
RTA'yı sattım diye anladım ben.
RT'yi sattım.
Retal laboratuvarı.
Ondan sonra onun yerine şey aldım yani.
Ha, anladım.
RT laboratuvarı sattım.
Ha. Rubens'te peki belli bir sebebi var mı? Bir süre var mı? Rubens'te ne kadar kalacaksın?
Yatırımları çok. Ondan sonra bir de bütün şirkette zarar açıklarken o kar açıkladı. Ondan sonra bir de 45'lerden geldi. 45'lerden artık şey deyince onu 90, 100, 110 yaparlar yani.
Anladım. Bugün Güler Yatırım da tavan oldu. Yani Retalp taban oldu.
Evet.
Güler onun sahibi biliyorsun.
Evet.
Güler de tavan oldu. Güler'de sen ne düşünüyorsun?
Bu borsanın yasası budur.
Devam mısın?
Borsanın yasası birini götürür, birini getirir. Birini götürür, birini getirir. Mesela şey vardı, Bat Söke vardı. 1 liralarda durdu, durdu, durdu. Kağıt 70 liraya çıktı. Banvit vardı. 1 liralarda senelerce durdu. Adam deli mi? Oradan topluyor, topluyor, topluyor. Milletin elinde mal kalmayınca 400 liraya götürüyor. Mesela İntema 3 liradan aldım, 38, 48'den sattım. Ulan dedim 10, 12, 13, 15 kat kar ettik dedim. Kağıt nereye gitti? 1 milyon 600'e gitti. Yani 4'e bölündü, 415'e çıktı. Ben 15'ini siliyorum. 400 olsa 1600 yapar ya. Bu millet ne bekliyor, ne istiyor bilmiyorum. Adam şey almış, bilgisayar 2 liradan alın dedim.
Evet.
%120 bedelsiz verdi. Bedelsizlerin birazını sattım, bedava getirdim bana. Kağıt 690'a çıkmış. Daha nereye gidecek? Daha 15'e gidecekti. 15 milyona gidecekti. Gözünüze dizinize dursun diyorum ya arkadaşım, daha ne istiyorsun ya? 2 liradan kağıt almışsın.
Değil mi?
Kağıt çıkmış. 1 milyon 400, 1 milyon 500'e çıkmış ya. Daha ne istiyorsun?
Ya çok da açgözlülük yapmamak lazım herhalde.
Ben anlamıyorum bu milleti ya. Hemen düştü mü?
Çok da açgözlü olmayacaksın böyle.
Ha bitti o kadar.
Evet.
Eğer şey demiyorsan birazını satarsın, bedava getirirsin, yan geliyor yatarsın. Ben öyle yapıyorum. En azından biraz satıyorum. Şişti mi, balon oldu mu?
Evet.
Damızlık bırakıyorum. Yan gelip yatıyorum. Batmış, gitmiş, gelmiş, düşmüş. Hiç umurumda olmaz. Ben neyle geçinirim ya? Benim 15 bin lira, 16 bin lira maaşlarla ev geçinir mi ya? Aylık gider yüzü hiç aşağı düşmüyor.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Nereye tıkar sıkıntı tıka yüzü? Ya.
Aynen, mümkün değil dedem. Dedem teşekkür.
Evet. Onun için.
Evet.
Ben teşekkür ediyorum. Bol kazançlar, kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler. Herkese selam. Borsacı Dede ile yaptığımız görüşmeyi dinlediniz arkadaşlar. Dede rubns almış. Burada tabii ki biz bu hisse senedinin temel ve teknik açıdan incelemesini yapacağız. Amacımız Borsacı Dede'nin tecrübelerinden faydalanmak. Videoyu da zaten borsa kapandıktan sonra yayınlayacağım arkadaşlar. Herhangi bir şey olmasın diye. Hisse senedi şu anda tavan yapmış bir sabah ama %6 yukarıda, ama yine de ben borsa kapandıktan sonra herhangi bir hareketlenme olmasın diye yayınlayacağım. Burada söylediğim gibi amacımız borsacı dedenin tecrübelerinden faydalanmak, yoksa o bize bir hisse söylesin de biz zengin olalım değil, tiyo peşinde koşmak doğru bir davranış değildir arkadaşlar, ama tecrübelerden faydalanmak daha mantıklı bir strateji olur. Şimdi hisse senedinin incelemesini yapacağız. Hisse senedine genel olarak, grafiksel olarak baktığımız zaman hisse senedinin 51 liradan 51 lirayı gördüğünü görüyoruz daha önce. Ve ondan sonra da 25-26 lira tabii ki bu hisse senedinde dip 27 lira dip olmuş gibi. Sonra da dün ve bugün pozitif ayrışıyor. Buradan RSI'nin orta çizgisinden tepki vermiş hisse senedi. Yukarı çıktığı zaman işte 40 liralarda bir direnci var arkadaşlar. Buralarda tepkiyle karşılaşabilir. Kar açıkladığını söyledi dede. Karına bakacağız. FK oranı 34. Ödenmiş sermayesi 74 milyon. Net karı 53 milyon. Yani bu ödenmiş sermayeye göre bu net kar bize biraz az geldi. Onu belirtelim arkadaşlar. Söylediğim gibi dedenin hissesini şey yapacağız diye bütün yönleriyle, negatif pozitif yönleriyle inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani dede söyledi diye illa hisseyi pohpohlamak diye gibi bir durumumuz yok. Yoksa kendi kendimizi kandırmış oluruz. Katılıma uygun arkadaşlar. İslami hassasiyeti olan arkadaşların da rahatlıkla alabilecekleri bir hisse senedidir. Hisse senedinin detaylarına baktığımız zaman kredili alım ve açığa satış ve brüt takas tedbirlerinin uygulandığını görüyoruz. Çarpanları fena değil. Bir tek satışlarında bir negatiflik var ama genel olarak pozitif olduğunu görüyoruz. Dolar bazında da bir bakalım enflasyon muhasebesi bakımından. Dolar bazında da çok negatif bir durum yok arkadaşlar. Pozitif, çarpanları pozitif.
Net karına bakalım. Dede güzel kar açıkladı dedi. Şimdi ödenmiş sermayesine göre biraz düşük dedik ama hisse zarardan kâra geçmiş. Zarardan 2023 yılı 3. ayda zarar açıklamış ama 2004 yılı 3. ayda çok iyi bir kar açıklamış. Bunu belirtmek gerekir arkadaşlar. Öz kaynak karlılığı da var hisse senedinde. Dolayısıyla bu bakımdan da pozitif olmuş. Hisse senedinin karnesine bir bakalım. Borçluluğunun çok az olduğunu görüyoruz. Borçluluğunda sorun yok. Büyümesinde bir sorun var. Ama karlılığı güzel. Karlılığında pozitif olmuş. Yani orada zarardan kâra geçiş çok iyi olmuş. Bilançosunu daha detaylı inceleyeceğiz. Hisse senedinin takas analizine baktığımız zaman günlük bazda bir satış görüyorum ama onun dışında bir toplama var. Haftalık bazda, aylık bazda, 3 aylık bazda şu 5 aracı kurumun 5 şirkete para girişi var mı? Var. Haftalıkta, aylıkta, 3 aylıkta bir toplama olduğu belli arkadaşlar ama günlükte bir satış var. Yani bu arkadaşlar bu bilançoyu falan önceden biliyorlardı da bunu mu fiyatladılar bilmiyorum. Şimdi akışına bir bakalım. Bilançosu pay geri alım bildirmiş arkadaşlar. Dün hisse senedi pay geri alım bildirmiş. Bunun da etkisi olabilir tabii ki bu pozitifliğe, bugün işte tavan olmasına bunun da etkisi olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi devam edelim takasına. Fon pozisyonu var mı bir bakalım arkadaşlar. Hisse senedinde herhangi bir fonun pozisyon almadığını görüyoruz. Tabii ki fonların pozisyon almış olması bu hisse senedine olan güveninde bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi yabancılara bir bakalım. Yabancılar ne yapmış? Yabancılar da son dönemde hisse senedini satmış arkadaşlar. Biz negatif pozitif bütün yönleriyle tabloyu ortaya koymaya çalışıyoruz. Ne pozitif taraflarını ön plana çıkıyoruz ne de negatif taraflarını ön plana çıkarıyoruz. Dedenin hisse seçimini analiz etmeye çalışıyoruz. Hisse senedinin bilançosunu incelediğimiz zaman çeyreklik bazda 3 ayda baktığımız zaman 2023 yılı 12. aylıkta satışlarını bir önceki aya göre düşürmüş, bir önceki çeyreğe göre düşürmüş ama 12. aylıkta genel olarak iyi satışlar açıkladığını görüyoruz hisse senedinin. 3 aylık esas faaliyet karında kar açıklamış ama yine esas faaliyette de 12. aylığa göre bir düşüş söz konusu. Şimdi 12. aylıklarda söylediğim gibi sezonsal olarak iyi bilançolar açıklıyormuş. 2022 yılında çok daha iyi bir şey açıklamış. Tabii ki burada faiz artırım sürecinin etkisi olduğunu ben düşünüyorum. Tabii ki faiz artırım sürecinden sanayi kuruluşları negatif etkileniyor. 2022'de çok iyi Karlar açıklarken artık yavaş yavaş daha düşük karlar açıklamış. Hisse senedi burada net karda, nette bir önceki ay zarar açıklamış. Bu ayda kar açıklamış. İşte asıl şeyi bu ortaya çıkarıyor. Yani bir önceki ayda zarar açıklamışken zarardan bir kâra geçiş olduğu için burada bir pozitiflik söz konusu ama yani bana göre çok da böyle abartılacak bir şey yok. Tekstil sektöründe de sektörel olarak da yani mesela tamamen pozitife geçmesi için artık faiz indirim sürecinin beklenmesi lazım. Yarın orta vadeli program açıklanacak. Oradaki açıklamalar çok önemli olacak. İşte Aralık ayında mı, Kasım ayında mı faiz indirilecek? Akbank raporu açıkladı, Aralık ayında dedi. İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran Kasım ayına işaret etti. Yani faiz artırım sürecinden sonra asıl karlarını açıklayabileceğini düşünüyorum ben bu hisse senedinin arkadaşlar. Yorumumuz bu kadar. Tabii ki burada anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Altını çiziyorum. Sadece bilgi vermek amaçlıdır. Biz dedenin tecrübelerinden, taktiklerinden yararlanmaya çalışıyoruz. Aktaracaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.